Herkese merhaba. Bu içeriğimizde finansal kiralama yani leasing ile satın alınan ya da işletmeye dahil edilen binek otomobillerdeki gider yazılma ve KDV indiriminin nasıl uygulanacağına ilişkin açıklamalar yapacağız. Açıklamalarımızı yine 1 Mart 2024 tarihli Gelir İdaresi Başkanlığı'nın İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı tarafından verilen bir özelgesi üzerinden yapacağız. Özelgenin tarihi ve numarası burada. İsterseniz siz de Gelir İdaresi Başkanlığı sitesinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu içeriğin üst bölümünde de buna ilişkin bir özet bilgi var. Biz şimdi öncelikle özelge üzerinden ilerleyelim. Burada diyor ki özelge formunuzun incelenmesinden leasing yani finansal kiralama yoluyla edindiğiniz binek otomobillerinizin katma değer vergisinin indirilip indirilemeyeceği ve aylık gelecek olan leasing kiralama faturalarının gider kısıtlamasına tabi tutulup tutulmayacağını sordunuz diyor. Vergi görüşü veren İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı da önce KurumlarVergisi Kanunu yönünden ardından KDV yönünden görüşünü bildirmiş. Şimdi öncelikle KurumlarVergisi yönünden bildirdiği görüşüne bakalım. Burada öncelikle ilgili kanunlardaki bu konuyla ilgili yazılı olan hususlara değiniyor. Buraları geçiyorum. İşte gider yazma sınırı, kira yazma sınırı belirtiliyor. Dolayısıyla burada 2024 yılında verildiği için 2023 ve 24 yılındaki sınırlar da yine belirtilmiş durumda. Akabinde bunu düzenleyen <clears throat> tebliğden bahsediyor ve sonunda da biz görüşüne geçelim burada. Yukarıda aşağıda vereceği görüşün yasal dayanağını anlatıyor. Ve diyor ki KurumlarVergisi yönünden yaptığı değerlendirme ve cevapta bu bağlamda diyor. Finansal kiralama yani leasing yoluyla edinilen binek otomobillerin 260 nolu haklar hesabında aktif alındığı dönemi izleyen dönemler için yapılan faiz giderlerinin şirketiniz tarafından tercihen doğrudan gider olarak dikkate alınması durumunda bu giderlerin en fazla %70'i kurum kazancı tespitine dikkate alınacaktır. Yani biliyorsunuz ilk alındığı yılda faiz giderlerinin ilgili yılın sonuna kadar maliyete eklenmesi gerekiyor. İzleyen yıllarda da ister doğrudan gider yazılır, isterse maliyete eklenebilir. Eğer burada siz diyor doğrudan gider yazmayı tercih ediyorsanız izleyen yılda, o zaman yine binek otomobillerdeki gider kısıtlamasını dikkate alarak ancak bunun KDV hariç tutarının %70'ini gider yazabilirsiniz diyor. Diğer taraftan finansal kiralama yani leasing yoluyla edinilen haklar hesabında izlenen binek otomobil ilişkin ödenen faiz giderlerinin bu kıymetlerin yani araçların aktif alındığı dönemi izleyen sonraki dönemlerinde tercihen binek otomobilin maliyetine eklenmesi durumunda bu kıymetlere ilişkin ayrılan amortismanların en fazla aktife alınan yıl için belirlenen amortismana esas tutarın safi kazancın tespitine gider olarak dikkate alınabileceği tabidir. Biraz uzun tabii anlatmış, öyle anlatması lazım ama burada da özetle diyor ki eğer siz bunlara maliyeti ekliyorsanız faiz giderlerini Biliyorsunuz binek otomobillerin alındığı yılda gider yazılabilecek amortismana tabi olan kısımla ilgili gider yazma sınırı var. Hani vergilerin maliyete eklendiği ya da gider yazılı durumlarda veya onların maliyete eklendiği durumlarda ya da ikinci el olarak alındığı durumlarda bu binek otomobilin alındığı yıla ilişkin sınırlara tabi olacaksınız. Onlara bakmanız lazım diyor. İşte onlar da örneğin şurada yazıyor. İşte 2023 yılında 440 bin lira toplam, bu 2025 yılında 2 milyon 100 bin lira. Yani vergilerin maliyete eklendiği durumda ya da faiz giderlerinin dolayısıyla hangi yılda alındıysa o yılın üst sınırlarına bakmak gerekir diyor. Şimdi KDV yönünden de binek otomobillerin genel olarak KDV'sinin indirimi mümkün değil. Yani firma eğer motoru taşıt ticaret veya kiralaması işiyle uğraşmıyorsa, onun dışında işte inşaat, mobilya vesaire işleriyle uğraşıyorsa onun katma değer vergisini direkt indirim yapması mümkün değil. İşte sıfır araba alıyorsa KDV ÖTV'sini isterse direkt gider yazabilir. Buna göre de diyor ki finansal kiralamaya konu binek otomobilin mülkiyetinin leasingle alındığı için bu özelgede o bahsediyor. Mülkiyetinin sözleşme süresi bitiminde kiracıya geçmesi durumunda. Genelde öyle yapılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla binek otomobille leasing sözleşmesi yapılıyorsa işte kira ödemeleri bittiği zaman o sürenin sonunda, diyelim ki 4 yıl sonunda artık onun mülkiyeti kiracıya geçiyor. Bir nevi aslında taksitle satın alma gibi bir durum var. Ne diyor? Binek otomobil mülkiyetinin sözleşme bitiminde kiracıya geçmesi durumunda binek otomobillere ait yüklenilen KDV'nin kiracı tarafından indirim konusu yapılması mümkün değildir. Yani eğer şirketin malı olacaksa kira ödemeleri bittiği zaman bunun indirim konusu yapılması mümkün değil. Ancak diyor sözleşme sonunda malın mülkiyetinin, yani aracın mülkiyetinin kiralayanda kalması, yani leasing firmasında kalması durumunda ise söz konusu işlem bir kiralama hizmeti olarak değerlendirileceğinden kira tutarı üzerinden ödenen KDV kiracı tarafından genel esaslar çerçevesinde indirim konusu yapılabilecektir. Burada da biliyorsunuz kiralarda, binek oto kiralarında gider yazma sınırı var. İşte onu ilgili yıldaki, faturanın ilgili olduğu yıldaki gider yazma sınırlarına bakılması gerekiyor. Hani burada özetlersek de birincisi, binek otomobillere ait olan faiz giderleri ilk yılda maliyete eklenip sonrasında gider yazılması gerekiyor. Gider yazılır ya da maliyete eklenebilir ama isteğe bağlı olarak gider yazılabilir. Gider yazılmasının tercih edilmesi durumunda o zaman %70'lik, %30'luk gider kısıtlamasına dikkat edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla en fazla %70'i kurum kazancından düşülebiliyor. Belirttiğimiz gibi ilk yıl faiz gideri maliyete eklenmeli ve amortisman hesabında dikkate alınmalı. Amortismanda binek otonun alındığı ilk yılda geçerli olan amortisman tutarlarına dikkat etmek gerekiyor.
Faiz giderinin maliyete eklenmesi tercih edilirse bu durumda amortisman uygulamasında yıllık belirlenen ilgili satın alımdaki limit geçerli oluyor. Amortismandaki uygulamayı anlattık. Yine limitlere dikkat edilmesi lazım satın aldığın tarihteki. KDV açısından da iki tane önemli durum vardı. Mülkiyetin kiralayana geçmesi ya da kiraya verende kalması durumunda. Bir tanesinde zaten herhangi bir şekilde KDV olarak indirim konusu yapılamıyor. Diğerinde ise bir kiralama olacağı için gerçek kiralama. İlgili yılda geçerli olan binek otoları için aylık kiralama sınırlarına uyulmak kaydıyla KDV olarak KDV beyannamesinde indirim konusu yapılabiliyor. Evet, bu içeriği eğer bulmak isterseniz arama motorlarında başlığında şurada göstermiş olalım. Faydalı olması dileklerimizle.